Lütfen buna dikkat edin. Bizlerde e, parfümlerde son kullanma tarihi olmaz gibi bir yanlış algı var. Parfümlerde son kullanma tarihi olur arkadaşlar. Bu süre üç ila beş yıl arasıdır. Peki son kullanma tarihi olmayan ya da geçen parfümlerde ne gibi zarar vardır diye düşünecek olursak, içerisindeki bileşenlerin e, durumuna göre, oranlarına göre kötü koku yayılmasından tutun da çeşitli cilt rahatsızlıklarına kadar yol açar. Parfümümüz ambalajında görüldüğü üzere şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın, ambalajında kodlamadan çok net bir şekilde ben e, aldığım parfümün son kullanma tarihini görebiliyorum. Anlaşılır bir şekilde e, basılmış. Bu da bilinçli kullanıcılar için büyük bir avantaj haline dönüşmüştür. Sağlığa en çok ihtiyacımız olan bu günlerde e, bu konunun üzerinde durmak istedim. O yüzden bir kere daha iyi ki Unice dedim. Bu arada elimde tuttuğum parfüm iki yüz T L ve üzeri alışverişlerde e, şirketimizin bize hediye gönderdiği parfüm çeşitlerinden bir tanesi, turuncu olanı. Kokusu gerçekten çok güzel. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.